Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimi takvimine ilişkin detaylar netleşmeye başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim kararını imzaladı.
Biraz önce anayasamızın yüz on altıncı maddesinin verdiği yetkiyle on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin on dört Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum. Yarınki resmi gazetede yayınlanacak bu kararın özellikle ardından Yüksek Seçim Kurulu iki aylık seçim takvimini başlatacaktır. Buna göre inşallah iki ay sonraki ilk pazar günü olan on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde milletimiz Cumhurbaşkanını ve milletvekillerini seçmek üzere sandık başına gidecektir.
Resmi gazetede yayımlanacak kararın ardından Yüksek Seçim Kurulu iki aylık seçim takvimini başlatacak. Vatandaş on dört Mayıs'ta Cumhurbaşkanı ve milletvekillerini seçmek üzere sandık başına gidecek.